Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Bakara suresi 13. ayetinde bulunan Es-Süfehâ'u kelimesini avamil olarak müzakere edeceğiz. Kelimenin başında el takısı olması bunun isim olduğunu gösteriyor. Fakat bu isim emsilede gördüğümüz türetilmiş isimlerden değil. Onun için emsile ve isim olduğu için de binada konusu geçmiyor. Direktmen avamil konusu oluyor. Avamille de bakış açımız amil, mamul ve irab. Şimdi bu kelime amil mi diye soruyoruz. İlk sorumuz bu. İsim fiil harften isimdir. Amil midir değil midir? Bunu konuşacağız. Önce amil değil. Bulunduğu cümlenin sonunda vakı oluyor. Kendisinden sonra gelen kelimelerde de etkisi yok. Amil şıkkı elendi. Mamul mudur? Evet, mamuldür. Bir önceki müzakeremizde amene fiili müfret müzekker gayiptir. Es-süfehâ'u onun failidir dedik. Yani mamul merfudan fail. Burada şunu hatırlayacağız. Mamul iki kısımdır. Mamul bil asale, mamul bil tebiye. Bu hangi kısımdan? Mamul bil asale. Ne demek bu? Amil direktmen kendisini amel ediyor. Tamam mı? Tamam. Bu da mamul bil asaleden mamul merfudur. Fail olarak dedik. Şimdi peki bu mamul olduğuna göre bu sefer de ne olacak? İsmi tekrar ele alalım. Bunu geri döndüreceğiz. Şimdi amilin kullanıldığı kelime es-süfeha gibi iki kısımda değerlendiriliyor. Birinci kısım şunlardır. Buna dikkat edin. Bir, damirlerde hiçbir amil etki yapmaz. Bunu unutmuyoruz. İsmi işaretlerde hiçbir amil etki yapmaz. Bir de ismi mevsullerde hiçbir amil etki yapmaz. Bunları unutmayın. Bunlar mebnidir. Mebni ne demek? Amil bunlara etki yapmaz. Bunların dışında kalan kelimeler, işte bunlarda bu kelimeleri gördüğümüzde İrab'ın mahalli kısmı devreye girecek. Nasıl olduğunu gelince göstereceğim. Bunların dışında kalanlara mureb deniliyor. O murebin kısımları burada sayılacak. Şimdi mureb dedik. Mureb 9 taneydi. Bu hangisidir? Bir kelimenin sonunda meddi muttasıl varsa, yani eliften sonra hemze geliyorsa, o kelime nedir? Hareke-i mahza nakıs iraptır. Yani gayrimunsarıftır. Bunu şu örnekle göstereyim. Şimdi ismin irabı 3 taneydi. Ref, nasb ve cer.
Normalde 3 hareket kullanılması gereken şeyde gayrimusarifte 2 hareket kullanılıyor. Yani süfehâ'u, bak dikkat et, hem elif lam yok hem de tenvin yok. Normalde elif lamsız isim tenvinle okunur ama sonunda eliften sonra hemze geliyorsa, meddi muttasıl varsa bir kelimede, onda ne olacak? Gayrimusarif diyeceğiz. Elif lamsızsa onu ref haletinde damme okuyoruz. Ra'eytu süfehâe, sefihi gördüm. Akılsızı gördüm. Akılsızları gördüm daha doğrusu. Merartu bi süfehâe. Akılsızlara uğradım. Ne oldu? Ba geldi halde cer okumadık, fethe verdik. Burada takdiren cer varmış kabul ediyoruz. Bu şöyledir. Bunun cer aleti fethayladır. Gayrimusarif bu. Ama aynı kelimeyi elif lamla kullanırsanız ya enis süfehâ'u yine tenvin olmayacak. Ra'eytu süfehâe fetha gelecek. Merartu bis süfehâi o zaman cer okuyacaksın. Böyle bir farkları var. Onun için bir isim gördüğünde ismin üç haletini ref, nasb, cer olarak elif lamlı ve elif lamsız olarak kullanırsanız bu detayları görmüş olacaksınız. Şimdi süfehâ'u kelimesi sıfat-ı müşebbehedir. Sıfat-ı müşebbehe ismi failin bir alt kategorisidir. İsmi fail müteaddi ve lazım fiillerden türetiliyor ve geçici şeyi gösterir. Ayakta, kaim, zahip, gidici, akil, yiyici gibi. Darip, vurucu. Adam devamlı vurucu değil. Ama sıfatı müşebbehe ise kalıcıdır. Güzellik, çirkinlik, uzunluk, kısalık, açlık, tokluk gibi bunlar olacak. Bu kelimelerin detayları ileride gelecek inşallah.